Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım çünkü ah, bir on yedi Japa'daki ilk snapshot çıktı ve gerçekten acayip fazla şey var. Gördüğünüz gibi bunları sırayla göstereceğim. Tanıtacağım size. Öncelikle bu camdan başlayalım. Bakalım şimdi bu böyle değişik bir camımız var arkadaşlar. Şunları da alalım böylece. Böylece ne böyle? Şimdi böyle craft ediliyormuş. Böyle ortaya bir tane cam, etrafına böyle ametist kristalleri. Burada da yani arama yerine Türkçe yazınca çıkmıyor. Burada iki tane veriyormuş. Bu güzel bir şey. Çünkü o ametist kristalleri zor bulunacak diye tahmin ediyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu camların görüntüsü bence biraz daha güzel. Ben bunları kullanabilirim ama başka rengi yok. Öyle bir sorunu var. Keşke başka renkleri de olsa. Ama böyle de oldukça güzel yani. Bir de bildiğiniz gibi böyle normal camımız var. Kıyaslayacak olursak bence bu oldukça daha güzel. Keşke farklı renkleri de olsaydı olurmuş. Gördüğünüz gibi normal camı kırdığımızda hiçbir şekilde gelmiyor elimizle, kazmayla. Ama bu camı kırdığımızda bize geliyor. Kazmayla da elimizle de, yani neyle kırdığımız hiçbir şekilde fark etmiyor. Bu her türlü geliyor arkadaşlar bize. Bu gayet oldukça bir şey yani güzel bir cam türü, böyle kırıp da kullanabiliriz yani. Bu oldukça hoş bir şey. Çok yani bu gerçekten çok hoş bir özellik. Kullanabiliyoruz. Adı da Tinted Glass'mış ve bence oldukça daha da yani normal camdan daha da güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi elimize alabiliyoruz. Bunu buraya koyalım şimdi. Diğerlerine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ametist kristalleri var. Şimdi hepsini bir alalım şöyle. Şimdi bu arada bu kristaller ben yani videodan önce aslında hiç incelememiştim. Videoyu çektim ama maalesef yani kayıt olmadı. Kayıt patladı. Ondan yani yapamadım. Bir de time set'te çekebilir miyiz? Akşam olacak şimdi. No, bir dakika ya. Fail. Ya çıldıracağım. Daha az önce bütün komutları kullanıyordum. Şimdi ne oldu anlamadım ki ya. Heh, tamam. Aldık hepsini aynen. Şimdi bu elimizde gördüğünüz ametist kristali bizim bu kristalleri kırdığımızda geleni. Ses efsane değil mi ya? Bunlardan müzik yapılır. Sesleri çok güzel. Ve yani kazmayla kırdığınızda da alabiliyorsun. Aa bak bu alınmıyor. Bir tanesi alınmıyor. Şu alınabiliyor. Bununla bunları böyle ekiyorsunuz. Şu küçük halinden ekiyorsunuz. Şimdi bu en büyük hali mesela. Bunu kırdığımızda bir dakika kazmayla kıralım da. Gördüğünüz gibi bize ametist kristali veriyor bunlardan. Bunlar burada işte büyüyorlar. Büyüyünce kırıyorsunuz. Bu ametist kristalinden çıkıyor. Burada bunların sesleri gerçekten harika. Bak şu blok kırabiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz. Diğeri olmuyor ama bunu alacağım, tamam mı? Evin zeminini bundan yapacağım. Yürünce efsane ses çıkıyor. Baksanıza.
Çok iyi değil mi ya? Yani cidden bu efsane bir şey. Bunu da koyalım buraya. Bakalım sıradaki yeni özelliğimiz neymiş? Yalnız onu koyamadım. Tamam. O gördüğünüz gibi bundle, bu gerçekten efsane bir şey. Shulker gibi ama bunun için yani yapmak için ip ve tavşan postuna ihtiyacınız var ama tavşan postu evet biraz nadir bulunduğu için işimiz biraz zor. Tabi shulker daha zor. Yani tavşan için çöl falan gerek. Evet, bundle böyle gördüğünüz gibi içine böyle yani şöyle koyuyorsunuz. Sol tıkla elinize alıyorsunuz. Sağ klikle içine koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu böyle işte görüntüsü değişiyor, şişiyor falan. Mesela şuradakileri de koyalım içine. Böyle. Sonra buna sağ bir dakika. Sonra buna sağ tıklıyorsunuz. Böyle içindekiler de çıkıyor dışarı. Bunları da hemen atalım böyle. Oldukça güzel. Yani bu bundle gerçekten efsane bir şey ve bakır, bakır var yani. Mesela bu bakırla pek çok farklı şey yapıla, yapabiliyorsunuz. Yapılabiliyor. Ha, gerçi yapılabiliyor da oluyor. Evet, böyle normal şey gibi. Bu arada bunu fırında pişirdiğinizde oluyor. Yani bunu madende buluyorsunuz falan. Demir gibi böyle blok elde ediyorsunuz. İşte bloğu böyle yapıp bundan elde ediyorsunuz. Bunu böyle yapıp yarım bloğundan, işte merdiveninden falan hepsinden yapıyorsunuz. Onları birazdan detaylı göstereceğim zaten. Copper'da böyle orunu koymayı unutmuşum. Niye bu? Neyse. Orunu koymayı unutmuşum işte. Ne yaparsınız? İp var. Bal, çakmak, mum, işte renkli renkli, renkli renkli boyalar diyorum ya. Renkli renkler yani işte. Bunu crafting table'da mumu şöyle yapıyorsunuz. Alta bal peteği değil mi buna da? Aynen. Alta bal peteği, üstüne ip. Gördüğünüz gibi mum elde ediyorsunuz. İstediğiniz kadar alın böyle. Sonra bu arada bu mumu aynen böyle bir bloğa en fazla dört tane olacak şekilde koyabiliyorsunuz. Elimize kırınca geliyor mu? Geliyor. Güzel, hoş. Şimdi bakın. Şöyle buraya bir tane koyuyorum. Buraya iki tane koyuyorum. Sonrasında şuraya üç tane koyalım. Burada da dört tane var. Akşam yapalım şimdi mesela. Onun aydınlatması da değişiyor yani. Burada bu muydu? Aa, bir dakika. <laughs> Fail olduk. Bu komutları benim <laughs> neyse yapamıyorum. <laughs> Şunu da. Şimdi işte böyle bu mumları bu arada kendi yanmıyor böyle. Çakmakla yakmanız gerekiyor. Çakmakla yakınca evet böyle ateş çıkıyor. Gerçekten bu mumlar efsane bir şey. Bildiğiniz meşale gibi aydınlatıyor. Bir yere ne kadar çok koyarsanız o kadar çok aydınlatıyor. Allah. Dört tanesi bir meşale gücünde aydınlatıyor. O şekilde. Ve burada şöyle yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten oldukça hoş. Bir mumu koyuyorsunuz. Bir de bir renk. Renkli yapabiliyorsunuz. Ben ilk, baş, ilk başta Işığı renkli olacak zannetmiştim ama maalesef öyle olmuyor. Bu arada yani mumu falan istediğiniz yere koyabilirsiniz. Mesela böyle koyun oluyor yani her türlü. Böyle yani bunların da görüntüsü değişiyor sadece. Bir şey olmuyor. Peki bunları iç içe koyabiliyoruz mu? Hayır. Böyle yok, bu da olmuyor. İşte bunları da böyle yapabilirsiniz. Bunları da koyalım şimdi geri. Bakalım sırada ne varmış. Bunları da hemen atalım. Bunları da böyle koyması uzun sürüyor ya. Neyse. Ha, buna bakmıştık zaten. Evet, bu bunlar da şeyler, o az önce size gösterdiğim amatist kristallerin yanında bulunuyorlar. Bu tuf bloğu hemen onun yanında bulunuyor. Hemen yanında. Bu da tufun arkasında. Bunlar yani şu anlık bir işlevi yok oyunda ve seslerini bir dinleyebilir miyim? Hiç bakmadım. Sesleri aynıydı az sanki. Yok, tam aynı değil. Bu bildiğiniz bu Nether'daki şey gibi, Nether taşı gibi. Bu biraz daha farklı. Ve bu daha hızlı kırılıyor. Evet, bunun yeni kendine özel bir sesi var. İşte bunları da böyle kullanabilirsiniz yapıda. Yani şu beyaz olan biraz granite benziyor. Ben ilk gördüğümde bunu granit zannettim. Adı değişmiş zannettim. <laughs> Yani, yani burada ipeksi dokunuşa, dokunuşa falan da gerek yok yani almanız için. Böyle alabiliyorsunuz. Bence yani şunlar mesela mahzen yapımında falan kullanabiliriz, kullanılabilir zindan falan. Bence oldukça hoş dururlar öyle. Şimdi bakalım sırada ne varmış. Oo, bak bu gerçekten çok iyi. Ben bunu yayında ilk gördüğümde, bu arada ben yayını izledim yani Minecon yayınını. Gerçekten bunu gördüğümde bu bayağı sevindim yani, efsane bir şey. Bakın böyle dürbünümüz. Yani bu gerçekten yani çok lazım bir şey değildi aslında ama işe yarar. Bakın şimdi. Çok efsane değil mi? Çok iyi ya. Bu arada e, yani bunun aslında oyunun fovunu düşürüp böyle yaparsanız daha da yakınları görebilirsiniz. Öyle bir taktiği de var. Uzaklar sisli gözüküyor. Evet. Bu arada bunun kırılma şeyi falan yok yani. Sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz bir tane yaptığınızda. Bu da güzel bir şey. Atak damage'i falan var mı? Yok. Tamam. Atak damage'i de yok. Bunu da böyle koyalım. Ama yapılışı zor olabilir çünkü ametist kristalleri nadir çıkıyor yani. Ha evet, burada da işte o copper'dan yani bakırdan yapılan şeyler, blokların detayları var. Burada bu maviler için yani yeni bir şey gerekmiyor. Bildiğiniz siz o copper'dan, bakırdan mesela bu yarım bloğu yapıyorsunuz. Burada sesi çok efsane.
Efsane ya. Benim favori sesim bu yani. Bu bir de şu kristallerin sesi efsane. Evet, bu böyle oluyor. seksen beş ile elli Minecraft günü arasında bunlar böyle paslanıyor. Tamamen paslanıyor. Ama gerçek hayat günü değil yani Minecraft günü. İlk başta biraz böyle oluyor. Burada sesler aynı. İlk başta böyle oluyor. Sonra böyle oluyor. Sonra böyle. Şimdi benim en sevdiğim bu açıkçası. Su tapınağındaki bloğa benziyor. Şu bence efsane. Ben en çok bunu sevdim. Sonra şunu, sonra şunu, sonra bunu. Yani çoğu kişi şunu sevmiş. Aslında şu ikisi gerçekten böyle mahzen zindan yapımında kullanılır. Bu yosunlanmış gibi böyle, bu da eskimiş taş gibi böyle. Gerçekten hoş duruyorlar açıkçası. Şimdi diğerlerine bakacak olursak. Bunlar da şey bildiğiniz. Şimdi onun bloğu, blok hali. Bu Vexer Copper, yani bu bildiğiniz Copper bloğu, yani bakır bloğu. Bu paslanmışı. Bu daha da paslanmışı. Bu da tam işte paslı hali. Bence pasları daha iyi. Onlar çok güzel yapılar çıkartılabilir ortaya. Sesleri falan aynı, yine bir değişikliği yok. Şimdi benim açıkçası bu bloklar arasında en sevdiğim şu an bu elimdekiler. Şimdi bu bildiğiniz copper bloğu. Bu da paslanmışları. Bu yarım blok ama şu an elimde tuttuğumun yarım bloğu. Bu arada şunların da yarım bloğu var. Şimdi şu desenli olması benim açıkçası daha çok hoşuma gitti. Yani bu copper'lardan yapılan görünüş olarak benim en beğendiğim şu. Hem en paslanmış hali hem de şey yani. Bu arada bunlardan yani diğer madenler gibi değil, bu zırh falan yapamıyorsunuz ama yarım blok merdiveni oluyor. Bu gayet oldukça güzel bir şey. Bu arada ben fazla uzatmamak için benim sevdiğim yani işlenmiş halindekilerin şeyini gösteriyorum sizlere, böyle yapılmış halini, böyle normal halinin de yani merdiveni, basamağı falan var. Ters koydum. Yani bu gerçekten bir on yedi oldukça büyük. Bu arada bu sadece maden güncellemesindeki eşyaları kapsayan bir şey yani. Onda da hepsi yok. Yeni canlılar ya da yeni maden yapısı gelmedi. Dağ ile ilgili şeyler de gelmedi yani. Ama onlar da gelecek zamanla. Yalnız var ya, bu güncelleme gerçekten efsane olacak yani. Ciddi çok efsane bir güncelleme. Bunlar bitti. Şimdi bu bunlar tabi yeni bloklar değil. Minecraft oynayanlar biliyordur zaten. Bunlar eski bloklar. Önceden vardı. Netherite'da bir on yedi. Ama Netherite kürek, kürekte bir on yedide geldi zaten. Bunların olayı şu. Bunları koyalım böyle. Dur. <laughs> Bunları koyuyoruz. Bildiğiniz gibi bu normal çimen böyle sürebiliyorduk. Önceden bu bunun adı neydi ya? İri taneli toprakla misilyumu hiçbir şekilde süremiyorduk. Ama bu bir on yedi ile bunları sürülebilir yapmışlar. Bu yani çok büyük önemli bir güncelleme değil ama güncelleme yani. Mobilde şu da olmuyor. Bu Java'da oluyordu değil mi? Aynen, bu da bu mobilde mesela bu, bu da olmuyor. Onu da eklerler büyük ihtimalle mobile. Yani Windows on Edition'a.
Başka sıradaki güncelleme. Evet, bu bununla güzel creeper farmları yapılır artık, ne derseniz çok güzel şeyler yapılır bununla. Şimdi bunun bu şey, bu lightning rod muymuş İngilizcesi? Bu şey aslında bu paratoner, gerçek hayatta da kullanıyor insanlar bunu yıldırım çekmek için. Gökdelenlerin tepesine falan koyuyorlar bundan. Böyle bunları koyuyorsunuz. Bu yıldırımlı havalarda üstüne çekiyor yıldırımı. Ay, sesi onunla aynıymış. Tamam, ben de sese taktım. Evet. Ha, bunları da gösterdik. Şimdi son bir özelliğimiz kaldı. Onun için vagonu almamız gerek. Şimdi bu önceden hatırlıyorsanız çok kötü bir şey vardı. Bu gerçekten acayip kötü bir şeydi. İşte üst, suyun üstünden yol yapmaya uğraşıyordunuz tren yolu için falan ama artık o devir değişti. Artık suyun altına da ray koyabiliyoruz. Bu gerçekten efsane bir şey. Burada yani bir on yedi gerçekten Redstone açısından çok büyük güncellemelerle, çok büyük özelliklerle geliyor. Mesela o şey gerçekten acayip işimize yarayacak. Bir tane Redstone'cular yani, yani Redstone'cular böyle bir güncelleme bekliyordu yani. bir on yedide sadece bunu getirseler onlara yeter yani, o derece. Adını <laughs> hatırlayamıyorum şimdi. Warden'ın şey yaptığı vardı ya. <laughs> Adını hatırlayamıyorum. Hani hatırlayacağım, boş ver. Böyle suyun altında falan da gidebileceksiniz yani. Çok hoş, gerçekten harika bir olay bu. Yani ama biraz daha yavaş gidiyorsunuz. Suyun altında üç ay koymak da on yıl falan sürer yani. Ya şansımızı yalnız ya. Desem. Evet, yani bu da böyle işte. Evet, bir on yedi yani şimdilik ikinci snapshot böyle. Bu arada her perşembe yeni snapshot çıkıyor. Ben perşembe günleri yapacağım bunu. Geçen sefer mesela, e, Windows, Windows, Windows on Edition için çıkmıştı şey, o güncelleme mesela. E, Windows on Edition'a şey gelmişti mesela, e, nedir onun adı? <laughs> Adını hatırlayayım. Heh, dağlar güncellemesi gelmişti, Cliffs. E, buna da madenleri getirdiler. Sonra ikisi toplu ikisine de gelecek tabi de. Tabi daha gelmeyen kısımları falan da var. Mesela Warden da gelmemiş. Ben açıkçası onu çok istiyordum. Yani güçlü bir yaratık lazımdı. Elmasla bile biz böyle çok güçlü gibi dolaşıyorduk ya, böyle efsaneydik biz hani. Böyle herkesi öldürüyorduk işte. Sonra Nether geldi o. Bu olmaz böyle güncellemede bir ton yeni yaratık Netherite'e eklediler. Ama şimdi de çok güçlü olduk Netherite'dan. Elmas öncekinden bile daha güçlüyüz. Yani geri sekmiyoruz, anladın mı? Böyle sekmiyoruz geri yani. Güçlü bir yaratık lazım oyuna. Warden'ı getirdiler. Ben Ben aslında oylamada Ice Villager kazanır diye düşünüyordum ama kazanamadı. Bence Ice Villager daha mantıklıydı. Onun buz farmı yapılırdı. Hem böyle bir canlı lazım. Düşünsene abi, buz bükücü gibi böyle kafana fırlatıyor buzu. Çok iyi bence. Oldukça hoş ama yani en kötüsü kazandı tabii. Şey fanlarına da şey yapmayalım da. Glow Squid. Yani o da güzel bir canlı, evet, ışıklı mışıklı mürekkep balığı falan ama yani onu getireceklerse bence zaten bir on üçte deniz güncellemesine getirmeleri lazımdı. Şimdi ya Moblum gelse yine daha iyiydi bence mesela. En güzeli şey yani. Bence en iyisi şey ya, Ice Villager'dı. Böyle çok iyi değil mi? Böyle dağlarda yalnız dolaşıyor büyücü falan. Tamam, ben de takmışım Ice Villager'a, onu da <laughs> anladık. Yani bu arada şöyle bir bakacak olursanız yani maden güncellemesi falan ama deneme sürümlerinde madenlerde bir değişiklik yok. Aynı şey yani, aynı tarz. Peki ben bir şeye bakmak istiyorum. Bir dakika dur. Denesek şöyle bulabilir miyiz acaba? Dur. Mesela o ben şeylerden bulmak istiyorum. O adı neydi onun? Şeyler var ya böyle ee, o bak mesela şurada o manşet de var. Şurada var gibi mesela galiba o su mu neydi o? Şey bulmak istiyorum şu an, ondan arıyorum. Neydi bunun adı? Yok, buralar su mu? Aynen su onlar. Şey o amatist kristallerin olduğu yerler var. Aha bak şurada bir tane var. Bunlar bayağı nadir çıkıyor. Yani böyle Spectator'da iki saniyede iki dakikada bulduk. Aha bak yan yana var. Bak yan yana. Bir burada var bir burada. Bunlar böyle top halinde oluyor. Bunlar burada yetiştiriyorsunuz falan. Bakın gördünüz mü? Bu yani bunlar efsane gerçekten. Aha bakın size dediklerim. Bu arada video karanlık olmasın. Bir meşale alalım. Aha kafaya bak. Ha, e, eşya alamıyoruz değil mi? Spectator'da doğru. Yani gördüğünüz gibi işte bakın bunlar üstünde yetiştikleri amatist kristallerinin, bunlar amatist kristallerinin o yerdeki ekilmiş hali. Şu işte o, bunun adı neydi hatırlamıyorum. Beyaz olan benim granit zannettiğim, o alttaki şu da işte tel İngilizcesi artık Türkçesi neyse. Ondan bakın burada bir tane daha var böyle. Bu arada bu amatist kristalleri mantar gibi çok az da olsa biraz ışık yapıyorlar. Işık üretiyorlar. Yani bu bir on yedi gerçekten efsane bir güncelleme olacak. Yani gerçekten harika bir şey olacak. Yani ben sabırsızlıkla bekliyorum bir on yediyi. Şey düşüncesinde olanlar oluyor. Mesela ben işte yeni güncellemeye geçmeyeyim, eski sürümde kalayım. Hani fazla yer kaplıyor, kasıyor diye ama ya bence değmez ya. Ka- kasarak oynasın. Ama öyle de tadı çıkmıyor. Ne bileyim yani bence yeni sürümde oynamak daha şey, böyle kendi eski hissediyorsun. Geride kalmış gibi böyle. Yani ne bileyim.
Hem yeniliklerden faydalanamıyorsun falan ama bence en iyisi yani yeni sürümde kalmak. Yani neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize hoşça kalın, bay bay.